Selamünaleyküm, programımıza hoş geldiniz. Çıktım Erik Dalına şiirinin diğer bir beytini bugün geçiyoruz. Öncelikle bugüne kadarki kısımları okuyacağım. Sonra da kaldığımız beyti inşallah izah etmeye çalışacağız. Şiir şöyle. Çıktım erik dalına, anda yedim üzümü. Bostanı sıka kıyıp der ne yersin kuzumu. Uğruluk yaptı bana, bühtan eyledim ona. Çerçide geldi aydır, hani aldın gözgünü. Kerpiç koydum kazana, poyraz ile kaynattım. Nedir diye sorana, bandım verdim özünü. İplik verdim çulhaya, sarıp yumak etmemiş, becit becit ısmarlar, gelsin alsın bezini. Bir serçenin kanadın 40 kanıya yüklettim. Çifti dahi çekemedi, şöyle kaldı kazını. Yazılı. Bir sinek bir kartalı salladı vurdu yere, yalan değil gerçektir, ben de gördüm tozunu. Bir kütüde güreştim, elsiz ayağım aldı, güreşip basamadım, güvündürdü özümü. Kaf Dağı'ndan bir taşı şöyle attılar bana, öylelik yola düştü, boza yazdı yüzümü. Balık kavağa çıkmış, zift turşusun yemeğe. Leylek koduk doğurmuş, baka şunun sözünü. Gözsüze fısıldadım, dilsiz çağırıp söyler dilimdeki sözümü. Evet, kaldığımız beyit şuydu. Gözsüze fısıldadım, sağır sözüm işitmiş, dilsiz çağırıp söyler dilimdeki sözümü. Şimdi burada bazı anahtar kelimeler var. Bunları inşallah çözdüğümüzde beytin de içine girmiş olacağız. Buradaki kelimeler gözsüz tabiri, sağır ve dilsiz tabiridir. Bunları Kur'an ayetleri eşliğinde ele aldığımızda meselenin perde arkasına geçmiş olacağız. Ayette şöyle diyor. Summun, bukmun, umyun, fehumla yerciun diyor. Ayete bakarsak Bakara suresindeki ayette sağır, dilsiz ve kördürler diyor. Onlar diyor artık hakikat yoluna diyor dönmezler diye söylüyor. Burada bahsettiği kısım bu ayet münafıklarla ilgili bir ayettir.
Yunus Emre Hazretleri dergahta böyle karakterde bir kişi görüyor ve onda bu sıfatları okuyor. Veyahut da bu karakterde hani Kur'an-ı Kerim'in bu kullandığı özel ifadedeki özellikle taşıyan kişilerin vasıflarını bu manada içinde bulunduğu dergahta bazı insanlarda müşahede ediyor. Bu illa münafık olması gerekmez. Nifak karakteri taşıması anlamına gelir. Veyahut da çünkü ilgili ayetlerin benzerleri müşrikler için de kullanılmış, kafirler için de kullanılmış. Yani her insanın hayatında belli noktalarda eksikler olabiliyor. Manevi gelişme neticesinde kişi kendindeki bu tıkanık yönleri açmakla aslında mükelleftir. Ne nispette bunları açarsa o nispette Cenab-ı Hak'la tam manasıyla muhatap olmuş bir hale gelir. Şimdi ilk kelime gözsüz tabiri. Gözsüz tabirinin ileri kısımlarda şiirin gözsüz sepek tabiri var. Gözsüz sepek kelimesi köstebek demek. Köstebekler kördürler. Ona burada nispet ederek diyor ki dergahta diyor köstebek karakterli bir kişi var diye söylüyor. Peki bu gözsüzlükten kastedilen nedir? Evet, gözsüzlükten kastedilen hakkı görmemek demek. Hak kendisine gösterildiğinde dahi göremeyecek şekilde hakka karşı kör olma, kör kesilme veyahut da bazıları da bunu kasti yapıyorlar. Görmeyi istemiyorlar. İşte bu görmeyi istememeye teami adı veriliyor. Fakat görmemeye veya görememeye ise amaiyet adı verilir. Yani körlük anlamındadır. Teami amaiyetten çok daha tehlikelidir. Çünkü ama olan kişi gözü görmediği için göremiyor. Veyahut da doğuştan da olabilir bu. Veyahut da sonradan gözünde böyle bir zarar meydana gelmiş olabilir. Fakat teami kısmında bunu yapana da müteami adı verilir. Bu çok daha tehlikelidir. Çünkü bu kişi gösterilse dahi görebilecek olmasına rağmen görmek istemediği için böylelerine asla hakkı gösteremeyiz biz. Onların gözlerinin gözündeki perde ancak ne zaman kalkabilir? Çekecekleri bir musibet azabıyla veyahut da ahiretteki cehennem azabıyla ancak gözleri açılabilir. Burada Üstad yani Yunus Emre şöyle diyor. Dergahta diyor bu gözsüz karakterdeki bir kişi var diyor. Ben buna diyor fısıldadım diyor bir konuda bir meseleye dair bir hakikati diyor söyledim diyor. Tabii kendisi kör olduğu için diyor hakkı göremeyecekti diyor. Fakat diyor kulağına diyor bir konuda bir bilgi fısıldadım diyor. Sanki dergahtaki bu tarz karakterli insanlar arasındaki ilişkileri deşifre etmek için bir yöntem olarak bunu keşfetmiş. Aşkın Yolculuğu dizisinde de biz görmüştük. Dizide de burada bahsettiği gözsüz kişi Şu an ismi tam aklıma gelmedi ama bir kişi vardı. Doğrudan Molla Kasım'la işbirliği içinde bulunuyorlardı ve Molla Kasım'la beraber dergahtan ayrıldılar. Aslında dergahta laf götürüp getiren kişi aslında bir açıdan buydu. Ve ana karakteridir, köstebek karakteri olmasıdır diye de Yunus Emre onda o karakteri okuyor ve laf taşıdığını da bu manada bu beyitte ifade etmiş. İşte enteresandır, burada onu körlükle nitelendirirken Molla Kasım'ı da aslında sağırlıkla nitelendiriyor. Peki sağırlıktan kastedilen nedir? Sağırlıktan kastedilen kısım ise bir kişi hakikat kendisine söylendiğinde, delillerle ispat edildiğinde duymuyorsa veyahut da duymak istemiyorsa, işte bu kişi hakikatinde Cenab-ı Hak nazarında sağır bir insandır. Ve burada da yine iki grup var. Birincisi doğuştan sağır olanlar, İkincisi ise bu manada manevi iradi manada sağırlık yapanlar anlamında kullanılır. Sağır kelimesinin Arapçası esamdır. Duymayan, bu manada kulağında ağırlık olan anlamında kullanılır. İşte summun tabiri ayetin başındaki aslı odur. Yani sağırlar tabiri caizse işin başında, ele başında olan insanlardır. Bunlar diğer kişileri de yoldan çıkartıyorlar. Summun, bukmun, umyun ve sağırlıkla da dilsizlik bu manada ayette bildirildiği üzere beraberdir. Ard arda gelirler. Çünkü hakikate duymayan bir insan hakikate dile getirmeyecektir. Netice olarak da bu ortaya çıkar. Yani summundan sonra bukmun gelir, sonra umyun gelir. Daha ileride körlük oluşur. İşte dizide gördüğümüz üzere Tapduk Emre Hazretleri hakikatleri söylemesine rağmen, bu kadar hakikate duymasına rağmen bir insanın hayatında değişiklik meydana gelmiyorsa ve yıllarca dergahta bulunmasına rağmen bir insan manen gelişmiyorsa aslında bu şu anlamdadır. Aslında onlar işitiyor gibi gözükseler de aslında işitmemişlerdir. Tevbe suresinde bu konuda ayetler var. Onlar diyor aslında diyor ne kadar deseler dahi diyor biz seni işitiyoruz. Aslında onlar seni diyor duymuyorlar diyor. Çünkü işitmek demek Kur'an-ı Kerim'de vurgulandığı üzere semi'na ve eta'na demektir. Gerçek manada işitmek itaat etmekle olur. İtaat etmek ise kişinin hayatında gönüllü bir gelişimi gösterir. Çünkü itaat kelimesinin kökü ta'dır. Ta kelimesi ise bir şeyi isteyerek, gönüllü olarak yapmak anlamındadır. Yine Cenab-ı Hak ayette biz göklere ve yere dedik ki diyor, ister tav'an ister kerhen diyor. Emrime itaat edin dedim diyor. Biz diyor tav'an diyor itaat ettik diye söylüyor. Eteyna ta'in.
Biz diyor gönüllü olarak geldik şeklinde ayette yer ve gök Cenab-ı Hakk'a hitap etmişler. Orada da bunu görüyoruz. Bir insanın gerçek manada hayatında gönüllülük olabilmesi için kulaklarının açık olması lazım. Doğruyu, gerçeği, doğruyu kimden duyarsa duysun, kabul etmesi, gerçeği kimden görürse görsün, onu görmesi ve ona tabi olması, o kişinin hayatındaki sonsuz değişim yolculuğunu başlatan ana unsurlardır. Yıllar geçmesine rağmen bir insan bulunduğu yerde ilerleyemiyorsa, ve tabi burada şu var, bu tarz insanlar kendilerini ilerliyor zannediyorlar, fakat ilerleyemiyorlar. Yunus Emre'nin dizide hızlıca geliştiğini gördüğünde zaten aralarında rekabet damarı uyanıyor. Onun gelişmesi aslında diğerinin gelişemediğini gösterdiğinden dolayı da biraz da haset damarında uyandıracak bir unsur olarak görünüyor. Evet, maneviyat yollarında ilim ve irfan, aşk ve şevk yolunda insanın gelişim kaydetmesindeki en büyük unsurlardan bir tanesi nefsin kusurlarını görmesi. Yine aynı şekilde diğer bir unsur da benliğinin de hatalarını işitmesidir. Sıradan bir insanda bu iki yön şu şekilde işliyor. Kişiye kusurunu göstermeye çalışan başkasını bu kişi kendi düşmanı gibi belliyor. Ona hatalarını söyleyen kişiyi de kendisinin bu manada can düşmanı, hasmı gibi görmeye çalışıyor. Oysa boynumuza bir akrep dolaşsa ve birisi bize dese ki senin boynunda akrep dolaşıyor, seni şu an şah damarından sokmak üzeredir, sana zarar vermek istiyor. Bu kişi aslında bizim dostumuzdur. Ne kadar da hoşlanmadığımız bir şey söylese dahi bizim aslında lehimize konuşuyor demek. Fakat bizim gerçek düşmanımız boynumuza dolaşan o akrebi görmesine rağmen bize karşı sessiz kalıp bizim bu manada zehirlenmemize yol açan kişidir. Bu çerçevede bakıldığında aslında bizi eleştiren insanlar eğer ki samimi şekilde bizim iyiliğimizi isteyecek şekilde eleştiriyorsa o bizim halilimizdir, gerçek manada dostumuzdur. O bizim ebedi hayatımızı kurtulması için çabalayan insandır. Fakat bizim bu manada etrafımızda bulunan yılanları bize göstermiyorsa bu kişi veyahut da bizim bedenimize dolanmış yılanın bizi sokmaya çalıştığını veyahut da yutmaya çalıştığını bize göstermiyorsa bu kişi aslında bizim can düşmanımızdır. Fakat insan bazen bu can düşmanları o kadar tatlı şekilde bize konuşuyorlar ki bizim lehimize gibi görünüyorlar.
Oysa hakiki manada bizim lehimize olanlar bizi bu manada kınayanlardır, eleştirenlerdir. Ve insanın manevi gelişimindeki en büyük unsurlardan bir tanesi kendini eleştirebilmesi. Kendini eleştirdikçe kendi kusurlarını görebilme boyutudur. Nefsi emmareden çıktığında insan artık nefsi levvame kısmına gelir. Nefsi levvame kişinin kendini eleştirebildiği makamdır. Bu makama çıkan bir insan da Allah'ın izniyle nefsi mülheme makamına çıkarak daha ileri bir boyuta doğru yükselmeye başlar. Cenab-ı Hakk'ın ilhamlarını işleyecek şekilde kalp kulağı da açılmaya başlar. Fakat sistem böyle işliyor. Fakat sıradan insanlar olarak bizler nefsimizle barışık olduğumuz için, nefsimiz bizi kandırdığından ve aldattığından dolayı, onun isteklerini çok masum gördüğümüzden dolayı ve en doğal hakkı gibi baktığımızdan dolayı bizi yanılttığını biz göremiyoruz. Gerçekten Allah'ın dostu olan insanlar veyahut da peygamberler bizi bu manada rüyamıza girerek veyahut da Allah dostları günlük hayatta bize karşımıza çıkarak bizi eleştirdiğinde biz burada rahatsızlık hissediyoruz. Kalkıp hemen bizi eleştiren kişiye karşı içimize itirazlar uyandırıyoruz. Oysa aslında şu, bizim lehimize aslında konuşan bir insandır o. Benim göremediğim kusurumu bana gösteriyor. Benim duymak istemediğim hatalarımı bana işittirmeye çalışıyor. İşte bu yönden bakıldığında ben bir köstebek miyim, kör müyüm, değil miyim? Bunun delili bana birisi hakkı gösteriyorsa, yaptığım yanlışları ispatla izhar edecek derecede delillerle ortaya koyuyorsa, işte burada benim yolum ikiye ayrılıyor demektir. Gerçekten hakperestsem, evet kardeş doğruyu söylüyorsun diyerek boynumu bükerim ve o kişinin karşısına değil, hakkın karşısında aslında zelil olduğumuzu, rezil olduğumuzu burada görürüz. Ve burada ben köstebeklikten çıkmış olurum. Fakat hakkı görmek istemezsem veyahut da bile bile reddedersem ben o zaman bir köstebek gibi olmuş olurum. Yine aynı noktada sağırlık noktasından bakıldığında da yine birisi bize hakikati işittirmeye çalışıyorsa fakat biz bunu duymak istemiyorsak o zaman bir sivrisinekle ne farkımız kalıyor? Sivrisinekler sağırdır, karıncalar da kördürler. Diğer bir yönden bakıldığında. Karınca gibi kör müyüz? Sivrisinek gibi sağır mıyız? Karınca Firavun'un sarayını yıktı. Firavun bu manada kördü. Sivrisinek de Nemrut'un bu manada saltanatını devirdi. Nemrut da bu manada sağırdı. İbrahim Aleyhisselam'ın tebliğini işitmek istemedi. Yine Firavun da kördü. Hz. Musa Aleyhisselam'ın tebliğini bu manada görmek istemedi. Ki Hz. Musa Aleyhisselam'ın en büyük özelliği de görme odaklı bir peygamber olmasıdır ve görerek yürümesidir ve göstermek istemesidir. İbrahim Aleyhisselam da duyma odaklı bir peygamberdir. Cenab-ı Hak ona diyor ki teslim ol dedik diyor. O da Alemin Rabbine teslim oldum dedi diyor. Bu manada İbrahim Aleyhisselam'ın hayatında semiyana ve etana cümlesini bil fiil görüyoruz.
Neyi görüp işitmişse daima itaat etmiş. Bu manada git Nemrud'a karşı hakikate tebliğ et deniliyor. Gidiyor tebliğ yapıyor. Halka karşı tebliğ yap diyor. Halka karşı tebliğini yapıyor. Babası veya üvey babası Azer'e karşı tebliğ yap deniyor. Tebliğini yapıyor. Onlar onu öldürmeye kalksalar dahi hakkı ve hakikati dile getirmekten çekinmiyor. Burada İbrahim Aleyhisselam belki bir mürşidin gözetimi altında bunu yapmış olabilir. Veyahut da doğrudan doğruya Cenab-ı Hakk'ın sevkiyle bunu yapmış. Fakat karakterine rağmen bunu yapıyor olması, normalde içi dönük karakterli bir peygamber ve böyle kişiler genelde çekingen olurlar. Genç yaşına rağmen bunları yapıyor olması onun aslında işittik, itaat ettik cümlesini o yıllarda dahi uyguladığını gösteriyor. Sonraki yıllarda da İsmail Aleyhisselam kurban ettiği rüyada da yine aynı şekilde Semiyana ve Eta'na diyor. Cenab-ı Hak da onun bu vasfından dolayı sen benim halilimsin diye söylüyor. Evet, bu yöne bakıldığında işittik, itaat ettik diyen ve sonsuz şekilde hakikati işitmeye kulaklarını açan bir insanın çıkacağı makam Halilur Rahman makamıdır veya da Halilullah makamıdır. Oraya kadar yükselebilir. Tapduk Emre dergahındaki bu manada sağırlığı yapan fakat dizide de gösterildiği üzere zaman zaman kapıları dinleyen kişi Molla Kasım'dı ve Güngör Efendi de gözsüz konumdaki kişiydi. İkisi beraber çalışıyorlardı. Beraberce organize hareket ediyorlardı. İşte diyor Güngör Efendi'ye diyor fısıldadım diyor bir konuyu. O kalktı gitti diyor. Molla Kasım'a diyor bu cümleyi diyor aktardı. Dizideki bir tartışma konusu vardı. Namaz konusuyla alakadar mesele. Bir kez gönül yıkmış ise bu kıldığın namaz değil. 72 millet dahi elin yüzün yumaz değil şekli bir şiir vardı Derviş Yunus'un. Bu şiiri bu manada Molla Kasım'a aktararak Molla Kasım'ın küfür ithamına maruz kalması noktasında Yunus Emre'nin aslında buradaki aracı unsur Güngör Efendi'ydi. Dizide de bunu görüyoruz. Bu açıdan bakıldığındaki dergahtaki gerilimin ana sebeplerinden bir tanesi bu olmuştu. Beytte de bu noktaya vuruyor. Gözsüze fısıldadım. Sağır diyor sözümü işitmiş diyor. İşte burası enteresan kısım. Sağır ne zaman söz işitir? Sağır bir insan, enaniyetli bir insan, egolu bir insan kendisinin lehine olan şeyleri işitir. Kendisi lehine yapılan iltifatları, takdirleri, bunları sonuna kadar işitir. Kulakları o zaman bir uydu alıcısı gibi olur.
Aynı zamanda sevmediği veyahut da hoşlanmadığı insanların kusurları aktarıldığında bunu da işitir. Çünkü bunların lehinedir. Egosunu daha da büyütecek, onu daha da büyük bir tabiri caizse Ebrehe fili haline getirecek bir boyuta kadar kulakları orada açılır. Fakat ne zaman ki kendi aleyhine bir söz söylenirse bunu işitemez. Kendisine yönelik eleştirileri bu manada duymaz. Veyahut da düşmanının veyahut da sevmediği kişinin lehine söylenmiş sözleri duymak istemez. Devam ediyor. Dilsiz çağırıp söyler dilimdeki sözümü. İşte burada da enteresan, aslında diyor ki Yunus Emre Hazretleri, benim söylemek istemediğim şeyi kalkıp diyor söylemeye çalışıyor diyor. Niyet okuması yapıyor diyor. Ve sağır kişi aynı zamanda summun bukmun ayeti arda arda geldiği için de burada da beraber kullanmış. Sağır sözümü işitmiş, dilsiz çağırıp söyler. Evet, aslında diyor hakikati söyleme noktasında diyor dilsiz konumda diyor. Yine dergahtaki dizide de burada gördüğümüz üzere Tapduk Emre Hazretleri'nin sohbetlerindeki o olgun, tatlı, leziz kıvamla Molla Kasım'ın sohbetindeki çiğliği mesela dizide görebiliyoruz. Onun sohbetinde millet uyurken Tapduk Emre'nin sohbetinde millet uyuyamıyorlar. Daha dinç olarak bakıyorlar. İşte Tapduk Emre'nin sohbetindeki feyze rağmen diğerinin sohbetinde hiçbir feyiz olmamasının kaynağı aslında hakikatleri ruhuna kabul etmemesinden yetiyor. Hakkı kalbine kabul etmemesinden yetiyor. Hakkı kalbine kabul etseydi kalbinden konuştuğunda insanların kalbi de hakkı görürdü. Hakikati ruhuna kabul etseydi konuştuğu zaman da insanların ruhu da hakikat nurunu o aynada temaşa ederlerdi. Bir üstad olarak, bir mürşit olarak da diğer insanlara seslenirdi. İşte burada dilsiz diyor. Yani hakikati söyleme noktasında dilsiz olan o kişi benim kusurum diyor söz konusu olduğunda diyor çok dilli bir hale geliyor diyor. Hatta o kadar dilleniyor ki diyor. Benim diyor dilimde saklı tuttuğum veyahut da söylemediğim veya söylemek istemediğim veyahut da dilimde aslında bulunmayan şeyleri diyor benim kendi sözümmüş gibi diyor. Dergahın ortasındaki diyor diğer müritleri diyor çağırarak diyor söylemeye başlıyor diyor. Bu yönden bakıldığında bu beyitte aslında hem o dergahtaki vahdete, ittifaka bu manada ihtilaf verecek şekilde bir nifakın aslında işbirliği yaptığını ve yürüdüğünü görüyoruz. Bu nifak karakterleri özellikle bir kısmı gözsüzlüğüyle ön plana çıkıyor. Bir kısmı ise sağırlığı veya dilsizliğiyle meydana çıkıyor. Hak ve hakikati dile getirme noktasında bu manada sessiz kalırlarken, hakkı göremezlerken veyahut da işte hakikati işitmez veya dile getirmezlerken birden diyor benim diyor kusurum söz konusu olduğunda diyor hemen diyor görmeye başlıyor diyor Güngör Efendi.
Ve Molla Kasım diyor, bunu diyor işitmeye başlıyor diyor. Burası enteresan kısım ve o İhlas dergahında tutunamamaları da aslında kendilerinde, kalbinde bu manada onların kalbinde yara olduğunu, nifaka dair problemler olduğunu ifade eden bir manzaradır. Ki bu şiirin sonlarına doğru da bu noktayı da Yunus Emre Hazretleri ifade ediyor. Bu Çıktım Erik Dalına şiiri aslında dergahtaki problemleri Yunus Emre Hazretleri sembolik şekilde ifade etmiş, şifrelemiş, anlaşılmasını istememiş. Zaten anlayamayan anlayamıyor. Fakat sembolik dili çözdüğümüzde aslında dergahtaki problemleri kodladığını burada görebiliyoruz. Hatta bu beyitte işte o dizide anlatılan problemin hakikaten var olduğu da burada ifade edilmiş. Bu çerçevede bakıldığında şiir hakikaten sırlı ve perdelidir. Yunus Emre Hazretleri son beytte münafıklar elinden diyor örter mana yüzünü. Münafık kişiler bu beyti anlayamazlar. Çünkü münafık insanlar zahirperesttirler. Sözün zahirinde kalırlar, hakikatine geçemezler. Hakikatine geçebilmeleri için ihlaslı olmaları ve bu manada sıddık olmaları lazım. Sıddık olacak ki zihinleri keskinleşip hakikati görecek şekilde ilmen ilerleyebilsin. İhlas olacak ki sözün kendi iç dünyasında temizlik yaşasın ve bu sembollerin gayb alemine ait, manevi aleme ait birer kutsi temessülata dayandığını görebilsin. Zaten bunları görebilecek olsa kişi münafık olmaz. İşte göremiyorsa kişide böyle problemler vardır diye anlaşılabilir. Kişi manen ilerledikçe bu semboller onun dünyasında inkişaf eder. Allah'ın izniyle o da Yunus Emre Hazretleri ile gerçek manada sohbet edecek bir kıvama kadar yükselir. Evet. Cenab-ı Hak cümlemizi gözsüzlükten, sağırlıktan, dilsizlikten kurtarsın. Hakkı daima görüp gözetenlerden ve hakkı gösterme derdinde olanlardan eylesin. Karınca ve köstebek gibi olmaktan bizleri muhafaza eylesin. Sağırlıktan da bizleri kurtarsın ve bu manada bir sivrisinek gibi olmaktan, vızıltısıyla başka rahatsız etmekten bizi kurtarıp bu manada hakikati duyacak şekilde bizlere bir gelişim nasip eylesin ve hakikati duyup duyurma derdinde olanlardan bizleri kılsın ki dilsizlikten de dilsiz şeytanlıktan da bizleri muhafaza eylesin. Daima ehli hak olanlardan ve ehli hakikat olanlardan bizi kılsın. Bugünkü programımızın sonuna geldik. İnşallah gelecek programda diğer beytten devam edeceğiz. Allah rızası için Fatiha.